Herkese merhabalar sevgili dostlar. Ben Nuran Işık, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi gün ortasında sizler için kısacık bir video hazırlamak istedim. Neden? Özellikle YouTube kanalımda yayınlamaya karar verdim bu videoyu. Hem Instagram sayfamda Pera Akademi Nunstone Nuran Işık olarak geçen Instagram sayfamda, hem de bu kanalımda ve hem de WhatsApp özelinde çok fazla şu konuyla alakalı bir soru geldi bana. Hocam manevi ameliyat nedir? Nasıl yapılır? Biz çok merak ediyoruz ve kendimize uygulamak istiyoruz diye. Ee, çok fazla geldi sorular ve kısaca size anlatmak istedim arkadaşlar. Şimdi nedir manevi ameliyat? Böyle bir şey gerçekten var mıdır? Yapılabilir mi ve sonuç alınabilir mi? Bunu yapıp sonuç alan çok insan var arkadaşlar. Özellikle buradaki amaç şu. Ne rahatsızlığınız varsa, ki şunu da açmak istiyorum. Vücudumuzdaki organlar ruhun habercisidir arkadaşlar. Bunu bir yere not alın. Böyle gözünüzün gördüğü bir yere, ne bileyim defterinizin kapağına bir yere yazın. Organlar ruhunuzun habercisidir. Ve sizin ruhunuzda neler olduysa anne karnından bu yana organlar size bu araçla konuşur. Bak der, işte mesela migrenin var, sende mükemmeliyetçilik var, senin anneyle alakalı bir problemin var, mideyle alakalı bir problemin var, hepsi bir arada der yani. Hani burada anne karnından başlayan bir durum söz konusu olabilir. Ya da yine mideden yola çıkalım. Panik atağınız mı var? İlk korkuyu nerede yaşadınız? Veya bu duygu size annenizden mi geldi? Özellikle yaşadığımız durumlarda ilk önce anneye bakarız. Çünkü arkadaşlar anneden çocuğa aktarım her zaman bütün rahatsızlıklarda olduğu gibi bu rahatsızlıklarda da genelinde mevcut. Ya da ilişkilerinizdeki alakalı bir problem varsa rol model çatışması mı yaşadınız, buna mı maruz kaldınız gibi gibi gibi. Burası o kadar geniş ki biz bunu her ay ben düzenli olarak açmış olduğum sembol diliyle biyoenerji eğitiminde detaylı olarak anlatıyorum. Organları anlatıyoruz, vücudumuz nasıl bizimle konuşuyor, hayatı nasıl okuruz, bunları uzun uzun ve biyoenerji ile, bakın burası çok önemli. Üstüne yine basa basa söylüyorum. Biyoenerji ile neden mi? Çünkü bizler bilinçaltımızdan yaşadığımız olayların verilerini çekerken teta seviyesinde olmamız oldukça önemli. İşte bu seviyeye arkadaşlar uygulamış olduğumuz biyoenerji ile iniyoruz. Tamam mı? Bu aklınızın köşesinde bir kalsın. Burayı böyle bir kısaca anlatmak istedim ki manevi ameliyatın özünü anlayın diye. Diyelim ki sizlerin Kalbiyle alakalı bir problem var. Yüksek tansiyonunuz var. Değil mi? Tamam, yüksek tansiyondan yola çıkalım. Yüksek tansiyonunuz var ve kalbinizde yolunda gitmeyen bir şeyler var. Bilinçaltına baktığımızda hayal kırıklıklarınız var, kaybetmişlikleriniz var, yarı yolda kalmışlıklarınız var ya da e, hep e, sizin istediğiniz gibi yolunda gitmeyen ilişkileriniz var. İşte bunun temelinde de kalp çakrası ve kalple alakalı problemler var. Manevi ameliyata niyetlenirken bu olaya odaklanın arkadaşlar. Bakın tarif ediyorum. Bu olaya odaklanın. Ne yaşadınız mesela? Ee, kız arkadaşınız sizi aldattı, yarı yolda bıraktı. Hakkınızı helal etmek istiyorsunuz <laughs> ama edemiyorsunuz. Nefsiniz önünde. Hani helalleş kurtul, ver kurtul, git kurtulsun yani o hakkın neyse ona ver kurtul. Hiç hiç sen gelecekleri düşün. Yani ona çok odaklanma, tamam mı? Giden gitsin, giden senin hayrına gitmiştir. Bakın bu da altın bir cümle. Bunu da yazın defterinize. Giden herkes sizin hayrınıza gitmiştir arkadaşlar. Emin olabilirsiniz bunu. Rabbim der ki giden gitsin, senin kalbin daha güzel bir sevgiye, yani benimle olan muhabbet ve güzelliğe daha çok uygun diyor. O yüzden insanlar sizin hayatınızdan gidiyor. Boş verin gitsinler. Niyetinizi alıyorsunuz. Yani bu kalbinizle alakalı sizi kıran, döken, yoran her ne varsa bunu niyet alıp elinizi kalbi, bakın manevi ameliyatı anlatıyorum. Şimdi ilk önce ne anlattım? Bilinçaltı sebeplerini anlattım değil mi? Yani yaşadığınız durumlara örnek. Tabii burası kişiye özel değişir arkadaşlar. E, niyeti aldıktan sonra elinizi kalbinizin üzerine koyuyorsunuz. Bu niyeti, o yaşadığınız anı, sizi çok üzen, böyle burnunuzun direğini sızlatan değil mi? Ah acılar, <laughs> acılar. O burnunuzun direğini sızlatan durumu niyet alıyorsunuz sevgili dostlar. Bu arada böyle hareket ettim yavaştan ama yavaştan sanki birebir size anlatıyormuş gibi hissettim. E, elinizi kalbinizin üzerine koyup o olayı, o anı hayal edip ben hakkımı helal ediyorum. Benden giden her şey hayrına gitmiştir. Geleceklere binlerce şükürler olsun. Sonra İsmi Azam okuyoruz. Sizler için okumamı ister misiniz? Yorumlara da bırakayım. Tamam, yorumlara da bırakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahü celilül cebbar. La ilahe illallahül vahidül kahhar. La ilahe illallahül muhtar settar. La ilahe illallahu halikul leyli ven nehar. La ilahe illallahu vahdehu la şerike lehu ilahen vahiden ve nahnu lehu abidun. La ilahe illallahu vahdehu la şerike lehu ilahen vahiden ve nahnu lehu hamidun. La ilahe illallahu vahdehu la şerike lehu Muhammeden Resulullah ya hayy ya kayyum ve selavatullah ala hayri halki ve sahbihi ecmain. Eşhedü enneke rabbi halika. Allahümme firli. Ya Allah ya Allah ya Allah. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Bir rahmetike erhamer rahimin. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Sürekli elimiz burada ısınıncaya kadar, ateş gibi oluncaya kadar böyle hissedersiniz. Böyle kollarınız zangır zangır titremeye başlar. Fakat buradaki niyet çok önemli. Rabbim Ben senin nurunla şifalanmaya niyet ettim. Evet, bunları yaşadım ama kalbimden onları söküyorum. Onlardan vazgeçiyorum artık. Onlara hakkımı helal ediyorum. Ben vermem gereken her şeyi verdim ve onlardan almam gereken bütün derslerimi de aldım elhamdülillah. Değil mi? Sanki burada kalbinizle alakalı niyet edin. Bakın kalbinizi elinizde hissedin. Sanki aldınız elinize, içini temizliyorsunuz, yıkıyorsunuz. O karalıklar, kötülükler, pislikler böyle akıp gidiyor. Simsiyah bir su olarak akıyor ve sizi temizlendi, temizli, temizliyor. Konuşamadım. Niyet edin. Her şey niyet arkadaşlar. Her şey niyet. Dinimiz de niyet dini değil mi? Ee, niyet ederek okumanızı yapın. Defalarca kez okuyun. Defalarca eliniz böyle yanar burada. Sanki kalbiniz küt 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 dışarıya çıkacakmış gibi. Der ki elhamdülillah ben temizlenmeye ve nurlanmaya başladım. Hissedersiniz. Rabbinizle olduğunuz o ana odaklanın. Bunu ne rahatsızlık yaşıyorsanız, kanser, migren, ne yaşıyorsanız şifa sahibi Allah'tır. Bakın size çok güzel bir söz söyleyeceğim. Vermek istemeseydi istemeyi vermezdi diyor ee, sevgili Said Nursi, değil mi? Çok hoşuma gider. Demek ki sen bu çalışmayı yapıyorsan Allah sana şifanı zaten verdi. Diyor ki ne kadar samimi olduğunu, ne kadar istekli olduğunu görmek istiyorum diyor Yaradan. Siz de onunla güzel bir dille, saygı çerçevesi içerisinde şöyle güzelce giyinin, süslenin, püslenin, elbisenizi giyinin, eşarbınızı yapın. Rabbinizle görüşeceksiniz manevi ameliyatta. Niyet olarak onun enerjisine odaklanacaksınız değil mi? O yüzden arkadaşlar emin olun. Bakın emin olun. Ee, siz Yaradan'dan size cevap geleceğinize emin olun. Gelmezse öyle söyleyin. Gelir, gelmeme gibi bir ihtimali yok. Ne diyor Yusuf suresinde Hazreti Yusuf? Ben hüznümü ve kederimi sadece Allah'a anlatırım diyor değil mi? Allah'a anlatacağız. Manevi ameliyata niyetleneceğiz ve sonucu alacağız Allah'ın izniyle. Böyle kısa bir video hazırlamak istedim size. Çünkü çok merak ediyorsunuz. Yoğunluğun içerisinde böyle hızlıca bir video oldu. Kusura bakmayınız arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve lütfen e, paylaşmayı unutmayınız. Neden mi? Bu benim eğitim konum arkadaşlar. Sembol diliyle biyoenerji eğitiminin bir kısmında kısacık bir kısmını size sundum. O kadar güzel çalışmalar yapıyoruz ki biz bu eğitimde hemen e, bu ayın sonunda var ve Ocak ayında da var. Her ay sistematik olarak katılabilirsiniz arkadaşlar. Peki niyet alın ve lütfen yaptığınız çalışmayı yorumlara ekleyin. Yorumlara bekliyor olacağım. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere.